Değerli takipçilerim, her şey gönlünüzce olsun. Bugün bir dakika içerisinde hayatınızda ilk defa duyacaklarınızı sizlerle paylaşacağım. Herkes gibi mutlu olmak mı? Para kazanmak mı? Güçlü olmak mı? Halkın arasında sevilmek mi istiyorsunuz? Üç sihirli madde var. Bir, hedef belirleyeceğiz. İki, sebep yapacağız. Uğraşacağız, koşacağız, yorulacağız, düşeceğiz, kalkacağız, durmayacağız. Üç, bir patronumuza değer verdiğimiz kadar veyahut korktuğumuz ve sözünü dinlediğimiz kadar bizi yaratanla aramızı iyi tutacağız. Üçünü yapın, inanın, inanın, inanın. Sonuca şaşıracaksınız. Bu ben miyim diye. Herkese yetecek kadar sevgimiz var. Kendinize iyi bakın.